Aniden gelen bir açıklama, Güney Kore'nin eğlence dünyasını alt üst etti. Yıllardır romantik başrollerin vazgeçilmez yüzü, karizması ve sarsılmaz imajıyla milyonların kalbini fetheden Ji Chang Wook, 38 yaşında beklenmedik bir kararını duyurdu. Evleniyor. Bu sözler duyulduğu anda stüdyoda bir sessizlik çöktü. Ardından sosyal medyada bir fırtına koptu. Hayranlar gözlerine inanamadı. Bir kısım sevinç gözyaşları dökerken, diğerleri şok içinde sorular yağdırıyordu. En merak edilen sorunun yanıtı ise ortalıkta yoktu. Gelin kimdi? Ji Chang Wook'un kariyeri boyunca çizdiği imaj, onu adeta bekar prens olarak konumlandırmıştı. O, dizilerde ve filmlerde aşkın her tonunu canlandıran adamdı ama özel hayatında sessiz, kontrollü, hatta gizemliydi. Daha önce pek çok kadın yıldızla adı anılmıştı. Park'taki yoğun sahne arkasındaki samimi halleri, Yoona'yla projeler sırasında yakınlığı, Ha Ji-won'la ekran kimyası derken, magazin manşetleri defalarca onun adını ilişkilendirdi. Ancak her seferinde net bir yalanlama, hayranlara bir rahatlama ve yine sorularla biten bir döngü oldu. Ji Chang Wook hep aynı çizgiyi kurdu. Aşk hayatı bir sır olarak kaldı. İşte tam da bu yüzden evlilik açıklaması büyük bir sarsıntı yarattı. Sahnede, kameralara doğru ciddi bir ifadeyle bakan Ji Chang Wook, "Hayatımda yeni bir sayfa açıyorum. Ben evleniyorum," dediğinde flaşlar peş peşe patladı. Bu cümlelerin ardından alkışlar da geldi. Fısıldaşmalarda. Sanki Güney Kore'nin her köşesinde aynı anda yankılandı bu sözler. Ji Chang Wook evleniyor mu? Gerçekten mi? Şaka olmalı. Netizenler arasında anında paylaşılan yorumlardan yalnızca bazılarıydı bunlar. Evet, evlilik gerçekti. Fakat asıl bomba bilgi hala saklıydı. Kimle? Basın toplantısında bu konuda fazla detaya girmedi. Sadece o da sektörden biri dedi. O an, gazetecilerin yüzünde beliren şaşkınlık daha da arttı. Meslektaşı ifadesi, akıllara yüzlerce ihtimali getirdi. Kadın oyuncular mı, şarkıcılar mı, yoksa perde arkasında çalışan bir isim mi? Tüm ihtimaller aynı anda ortalığı doldurdu. 38 yaşında, uzun süredir kariyerine odaklanan, aşk haberlerinden özellikle uzak duran bir yıldızın böyle bir kararı açıklaması zaten başlı başına bir olaydı. Ancak üstüne üstlük damadın adını saklaması gizemi iyice büyüttü. Sosyal medya o dakikadan sonra adeta alev aldı. Twitter'da #JiChangWookWedding etiketi kısa sürede dünya gündemine girdi. Instagram'da fan sayfaları, "O kim olabilir?" başlığıyla binlerce yorum topladı. TikTok'ta bile birkaç saniye içinde yüzlerce video üretildi. Kimileri hayran teorileri paylaşıyor, kimileri ise ağlayarak sevincini gösteriyordu. Medyası da boş durmadı. Büyük gazeteler manşetlerinde aynı soruyu sordu. Gelini kim? Eğlence kanalları, acil yayınlarla konuyu tartışma programlarına taşıdı.
Bazı muhabirler, Ji Chang Wook'un son dönemde birlikte çalıştığı kadın yıldızların isimlerini bir bir sıralayarak olasılıkları değerlendirdi. Özellikle yaşı ve projeleri dikkate alınarak pek çok tahmin yapıldı. Ama ortada kesin bir bilgi yoktu. Olayın zamanlaması da ayrı bir tartışma konusuydu. Niçin şimdi? Niçin 38 yaşında? Bazı uzmanlar, askerliğini tamamladıktan sonra kariyerinin zirvesine çıkan Ji Chang Wook'un artık kişisel hayatına yatırım yapmak istediğini öne sürdü. Bazı köşe yazarları, bunun aslında uzun süredir planlanan bir şey olduğunu ama özel nedenlerle şimdiye kadar saklandığını iddia etti. Hatta, belki de çoktan nişanlıydılar, yeni öğreniyoruz, diyenler bile oldu. Hayranlar ise farklı cephelere ayrıldı. Bir grup, onu mutlu görmek istiyoruz, kiminle olursa olsun yanındayız, derken, diğer bir grup kalplerimizi paramparça etti, nasıl evlenir, diyerek hayal kırıklığını dile getirdi. Özellikle uzun yıllardır kendisini oppa olarak gören fanlar için bu açıklama bir dönüm noktasıydı. Artık Ji Chang Wook yalnızca ekranların romantik kahramanı değil, gerçek hayatta da hayatını paylaşacağı bir partneri olan bir adamdı. Dikkat çekici bir detay da şu oldu, Ji Chang Wook'un kullandığı kelimeler aslında küçük ipuçları barındırıyordu. Meslektaşım, uzun zamandır yanımda olan biri, sözleri, hayranların zihninde soru işaretlerini daha da büyüttü. Birlikte oynadığı diziler mi akla gelmeliydi? Yoksa perde arkasında senarist, menajer veya yapım ekibinden biri mi? Üstelik benden 9 yaş küçük vurgusu yapıldığında, tüm denklem birden değişti. Bilgiyle birlikte ihtimal listeleri daralmaya başladı ama yine de çok sayıda olasılık vardı. Şimdilik tek gerçek belliydi. Ji Chang Wook, 38 yaşında ve evleniyor. Gelinin kim olduğu sorusu ise hala havada asılı duruyordu. Medyanın, hayranların ve hatta meslektaşlarının gözleri gizemin çözülmesini bekliyordu. Bazıları büyük bir yıldız ismin açıklanacağından emindi. Bazıları ise daha mütevazı ama güçlü bir kariyeri olan bir oyuncu olabileceğini düşünüyordu. Ama herkesin ortak noktası aynıydı. Bu evlilik, 2025 yılının en büyük magazin olaylarından biri olacaktı. Ve hikayenin en kritik anı hala yaşanmayı bekliyordu. Çünkü gelinin adı hala sır olarak saklanıyordu. Medya ve hayranların beklediği o an geldi. Günlerce süren spekülasyonlar, tartışmalar ve teorilerden sonra Ji Chang Wook sonunda sessizliğini bozdu. Kendi resmi açıklamasında, gözleri dolu dolu de tatlı bir tebessümle şu sözleri dile getirdi. Evet, hayatımı paylaşacağım kişi, uzun yıllardır yanımda olan bir meslektaşım. Onun adı NamJiHyun. Bu sözler adeta bomba etkisi yarattı. Sosyal medya patladı. Twitter'da saniyeler içinde diyez işareti JiChangWookNamJiHyun etiketi dünya gündemine oturdu. Hayranlar çığlık attı. Bazıları sevinç gözyaşlarına boğuldu, bazıları ekran başında donup kaldı. Çünkü bu isim, aslında yıllardır hayranların kalbinde saklı olan bir ihtimaldi. Ji Chang Wook ve NamJiHyun, 2017'de yayınlanan popüler dizi Suspicious Partner'de başrolleri paylaşmış ve aralarındaki inanılmaz kimya uzun süre konuşulmuştu. O zamanlar sadece dizinin cazibesi olarak görülen bu uyumun, gerçek hayatta bir aşka dönüşmüş olması, izleyiciler için inanılması zor ama büyüleyici bir gerçekti. Koreli netizenlerin yorumları sel gibi aktı, onları yıllardır shipliyorduk, meğer gerçekten birlikteymişler. Bir K-drama değil, gerçek hayat masalı. Bir zamanlar dizi izlerken hayalini kurduğumuz çift şimdi evleniyor. Uluslararası hayranlar da geri kalmadı. İngilizce, Türkçe, Japonca, Arapça ve daha pek çok dilde mesajlar paylaşıldı. Çiftin fotoğrafları, birlikte katıldıkları etkinliklerden alınan kareler, sahneleri bir anda yeniden dolaşıma girdi. Magazin basını için bu en büyük aşk haberi olmuştu. Gazeteler, televizyon kanalları, çevrimiçi platformlar yalnızca bu evlilikten söz ediyordu. Ji Chang Wook ve NamJiHyun evleniyor manşeti ülkenin dört bir yanında yankılanıyordu. Bazı programlar, ikilinin Suspicious Partner dizisindeki sahnelerini tekrar yayınlayarak işte aşkın başladığı an yorumlarını yaptı. O yıllarda setten sızan fotoğraflar bile tekrar gündeme taşındı. Birlikte kahve içerken, birbirlerine bakarken yakalanan kareler artık bambaşka bir anlam kazanmıştı. Çiftin ilişkisi meğer uzun süredir gizlice devam ediyordu. Yakın çevrelerinden bazıları, evet, ikisinin özel bir bağ olduğunu biliyorduk ama bu kadar ciddi olduklarını tahmin etmemiştik, diye konuştu. Ji Chang Wook'un menajeri ise basına yaptığı açıklamada, onların birbirine olan sevgisi yıllar içinde daha da güçlendi. Evlenme kararı tamamen doğal bir süreçti. Sözleriyle gerçeği doğruladı. Tabii ki evlilik haberi yalnızca aşkın değil, aynı zamanda kariyerin de konuşulmasına neden oldu. Ji Chang Wook, evlilik sonrası kariyerinde nasıl bir yol izleyecekti? Bazıları, artık daha olgun roller üstleneceğini ve aile hayatını ön plana koyacağını düşündü. NamJiHyun içinse bu evlilik, sal gelin unvanını kazandıracak gibiydi. Zaten genç yaşına rağmen etkileyici bir kariyer çizmiş olan NamJiHyun, bu evlilikle birlikte hem özel hayatında hem de kamuoyunda bambaşka bir konuma yükseliyordu. Düğün hazırlıkları da şimdiden merak konusu oldu. Basına yansıyan ilk bilgilere göre, törenin başkent Seul'de lüks bir otelde yapılacağı ve katılımın yalnızca aile ve yakın arkadaşlarla sınırlı tutulacağı söylendi. Ancak davetli listesi şimdiden magazinin en çok konuşulan konularından biriydi. Hangi ünlü dostlar katılacaktı?
Set arkadaşları, K-drama yıldızları, müzik dünyasından dostlar. Herkes davet listesinde kimlerin olduğunu merak ediyordu. Hayranlar için bu düğün yalnızca bir tören değil, gerçek bir hayalin gerçekleşmesiydi. Yıllardır ekranlarda izledikleri romantik sahneler şimdi gerçek hayata taşınıyordu. Bir hayranın yorumu binlercesi arasında öne çıktı. Bu, K-drama evreninden çıkmış en güzel sürpriz. Artık dizilere inanmak için yeni bir sebebimiz var. Tabii ki evlilik her zaman yalnızca sevinç getirmiyor. Bazı hayranlar kıskançlıklarını açıkça dile getirdi. Özellikle Ji Chang Wook'u yıllardır ulaşılmaz prens olarak gören hayranlar için bu açıklama acı tatlı bir andı. Ancak genel hava, mutluluk ve destek yönündeydi. Önde gelen köşe yazarlarından biri, bu evlilik, eğlence dünyasında uzun süredir görmediğimiz kadar saf ve içten bir aşk hikayesi. Kamuoyunun da bunu kucaklayacağına inanıyorum. İfadelerini kullandı. Şimdi gözler düğün gününe çevrilmiş durumda. Basın, detayları yakalamak için hazırlıklarını sürdürüyor. Düğün fotoğrafları, gelinliğin tasarımı, Ji Chang Wook'un damatlık seçimi. Hepsi şimdiden manşet vaat ediyor. Ancak en önemli olan şey, yıldızın gözlerindeki mutluluk. Ji Chang Wook'un sözleriyle bitirelim. Hayatım boyunca bana destek veren hayranlarıma teşekkür ediyorum. Artık yalnız değilim. Yanımda benimle birlikte yürümeyi seçen biri var. Hepinizin duasını bekliyoruz. Ve böylece gizem sona erdi. Gelinin adı artık bir sır değil. NamJiHyun ve Ji Chang Wook, yalnızca ekranlarda değil, gerçek hayatta da bir çift olarak tarihe geçti. Bu evlilik, 2025'in en büyük aşk hikayesi olarak şimdiden anılmaya başladı. Ama asıl merak edilen soru şu, onların yolculuğu bundan sonra nasıl devam